Nasıl çalışıyor bu be? Nasıl çalışıyor?
Ha çıktım banyodan Cahide amca.
Gel gel, şu nasıl çalışıyor?
Ay yok daha kirliler birikmedi ki.
Ya çalıştır, ben attım işte içine birkaç parça bir şey, çalıştır.
Aa, iki üç tane şey için makine mi çalışırmış? Yazık günah.
Ömerlerden hiç ses çıkmadı bugün. Ben de her gün arayıp bunaltmak istemiyorum.
Tabii ya. Ha, yeni evlileri çok sıkmamak lazım.
Hem arayıp ne söyleyeceğim ki? Onları tekrar yemeğe çağırmaya yüzüm mü var?
Yonca. Yonca.
Şevket? Şevket? Ne oluyor, hasta mısın?
Ter içinde kaldı.
Ben, ben yatmaya gidiyorum. Yatıyorum.
Hasta oluyor herhalde.
Burada da yok. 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 Burada yok. Burada da yok. Bulamadılar. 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 Belki de bulamazlar.
Neyi, neyi bulamadın Şevket?
Bir şey yok, bir şey yok. İşine bak sen. İşine bak.
Yok işte, yok, hala kapalı. Ay vallahi deli olacağım ya. Nerede bu kız ya? Ay nasıl babama hak veriyorum şimdi? Yani bir gözün saatte bir gözün kapıda kalmak neymiş anladım şimdi.
Ablam. Ya sen bir sakin ol. Yonca bu işte. Yani yemeğe gitmiştir arkadaşlarıyla. İşte şarjı bitmiştir. Farkında değildir falan.
Ne oluyor sana böyle ya? Niye terliyorsun sen?
Yok öyle sıcak bastı. Ya sen sakin ol, üzme sen kendini. Gelsin konuşacağız.
Hı.
Tamam mı? Hadi yat artık. Hadi.
Yok.
Yani biliyorsun işte gelecek şimdi gene bin mazeret bin yalanla gelecek.
Gelsin. Hele bir gelsin. O bin mazeret bin yalan neymiş ben soracağım ona.
Abla. Abla.
Yonca.
Yok benim.
Yonca nerede?
Yonca gelmemiş.
Ay Allah'ım ya Rabbim, nerede kaldı bu kız bu saate kadar ya? Ya kesin başına bir şey geldi ya. Ben nasıl uyuyakaldım ya? Ay.
Ablam tamam sakin ol. Ben bir köşke gideyim üstümü değiştireyim gideriz işte şimdi polise.
Ben bekleyemeyeceğim senin giyinmeni. Zaten bu saate kadar beklediğim kabahat ya.
Ayol vallahi sizdeki bu serbestlik, bu rahatlık, oho!
He vallahi ya. Mecide vallahi bak burama kadar geldi kızım ha. Bak güm diye patlayacağım bir gün o olacak yani, haberiniz olsun.
Cüzdanım burada.
İyi günler.
Kardeşime bir şey oldu.
Şişt, yok yok dur bir dur.
Bir şey mi oldu kardeşime?
Ya çok heyecanlıyım. Bak sen beni burada bekliyorsun. Ben gel dediğim zaman çaldıracağım seni. Ama bir kere çaldırsam gelme. Ya çok kötü karşıladılar, hiç bulaşma demek, tamam mı?
Bir kere çaldırırsan Yonca saçını başını yoluyor demektir değil mi?
E, Yonca zaten umurumda değil. Gülru bir derece. Ya kendi evliliğinden sonra laf etmez bana. Ya benim korkum Mesut ablam. Neyse iki kere çaldırınca gelirsin, tamam mı?
Tamam. Hiç çaldırmazsan ne olacak?
Ha, hiç çaldırmazsam ellerinde kaldım ambulans çağır demek. Zaten bizimkilerden çıkınca sizinkilere gideceğiz. Zaten sizinkilere giderken direkt ambulans çağırırız.
Polis bey ne olur söyleyin, siz biliyorsunuzdur vallahi.
Ablacığım sakin ol lütfen, sakin ol.
Ya ba- bana söylemiyorsunuz. Ya eminim bir şey oldu bak, ne olur söyleyin Allah aşkına.
Ne oldu?
Abla.
Abla ne oluyor?
Kardeşime bir şey mi oldu? Öldü mü ha?
Yonca'ya bir şey olmuş.
Ne olmuş?
Kim? Bilmiyorum, kayıp çantasını çöp kutusunda bulmuş.
Ne?
Hepinizin gelmesine gerek yok. Bilgi verecek olan gelsin.
Tamam hadi siz gidin, ben hastaneleri arayacağım.
Ben gidiyorum. Tamam.
İyi hadi gel biz de arabayla gidelim ondan.
Olmadı Yonca'ya hiçbir şey. Hiçbir şey olmadı. Bakın Yonca Çelik. Anladım, tamam. Peki yani isimsiz bir hasta da mı getirmediler böyle esmer bir yetmiş boylarında? E, ben, ben arayacağım sizi tekrar. Buldunuz mu abla?
Gülru. Gülrum ya. Yoncam. Yoncam Gülru.
Abla, ablam ağlamadan söyle.
Hasta, hastanede. Hastanedeymiş.
Kızım bir ağlamadan konuşsana Allah'ını seversen ya. Ver şu telefonu bana. Ver. Alo. Ha Gülru. Bak kızım şimdi polis bizim Yonca'nın kimlik bilgilerini paylaşmış da hastanelerle. Heh. İşte birinden aradılar bizi. Ya işte ona benzeyen biri mi gelmiş ne? İşte bakmaya gidiyoruz hastaneye.
Tamam söyleyin hemen, hangi hastane?
Yok kızım yok, siz gelmeyin hiç. Hayır gidin siz öbür tarafta başka hastanelere bakın yani. Vakit kaybetmeyelim.
Tamam. Tamam, haber verin mutlaka.
Ne, ne olmuş? Ne olmuş Gülru?
Bilmiyoruz, hiçbir şey bilmiyoruz.
Gülru sana söz veriyorum her şey çok iyi olacak.
Cihancığım, biz çıkıyoruz. Bir saate gelirim ben. Neyin var senin?
Gülfem. Yonca kayıp. Çantasını da çöp kutusunda bulmuşlar. Dün eve de gitmemiş.
Gerçekten mi?
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok. Sizin yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Ben karımla ilgileniyorum zaten.
Cihancığım, o kız yine bir şeyler çeviriyordur. Bence üzme tatlı canını. Kim bilir kiminle neyin hesabındadır.
Ağzından çıkanı kulağın duy.
Gülru! Gülru! Gülru iyi misin?
İyi misin?
Sen, sen, sen karışma!
Tamam. Sen benim ailemle ilgili öyle konuşamazsın.
Tamam. Sen, sen sakin ol.
Tamam, bir şey yok, çarpıntı var biraz.
Uykusuzluktandır. Karını yatır dinlensin biraz Cihan.
Gecikiyoruz Ömer. Sakın bana bu bayılma numaralarına kandığını söyleme, hepsini ilgi çekmek için yapıyor.
Pek numara yapıyor gibi gözükmüyordu Gülfem.
Ay Ömer, küçük oyunumuzla ilgili ne kadar çabuk vicdan azabı çekmeye başladın.
Yonca'dan haberin var mı?
Yonca mı? Ee, yok hayır yani ben o geceden sonra hiç görmedim. Ee, ne oldu, bir şey mi olmuş?
Yonca kayıp. Çantasını da bir çöp kutusunda bulmuşlar.
Yazık. Ya yazık olmuş.
Ben daha ne olduğunu bilmiyoruz. Belki senin haberin vardır diye soruyorum.
Yok, benim haberim yok.
O geceyle ilgili anneme bir şey söylemedim. Merak etme, söylemeyi de düşünmüyorum. Tamam.
Hı, tamam.
Bu kadar panik yapma ya Şevket. Konuşuruz sonra.
Kayıp. Kayıp. Hala kayıp. Kayıp.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.